Selamun aleyküm.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, enbiyanın, evliyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruhlarına bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Şehitlerimizi Bedir ve Uhud şehitleriyle, Çanakkale, Malazgirt, Sakarya şehitleriyle birlikte cennette buluştur Allah'ım. Bütün kardeşlerimizin ruhları için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Mekanı cennet olsun inşallah. Selamun aleyküm. Mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun inşallah.